Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte görüntüsüne şekline hayran kalacağınız katı yağsız kurabiye tarifi hazırlayacağız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifime geçmek istiyorum. Dilerseniz tarifimizin yapılışına geçelim. Evet, kabımın içine bir su bardağından biraz eksik sıvı yağımı ilave ediyorum. Üzerine yine bir su bardağından eksik şekerimi de ilave ediyorum. 2 tane yumurtamı ilave ediyorum oda sıcaklığında. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. 3 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurursanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü neden derseniz yumurtamızın büyüklüğünden veya küçüklüğünden, unumuzun kalitesinden kalitesine de un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, şimdi biraz daha un ilave edeceğim. Evet, şimdi hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Evet, hamurumu 5-6 dakika yoğurdum. Dağılmayan toplu bir hamur elde ettim. Hemen şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Evet, kurabiyemizin hamurunun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Evet, şimdi ben hamurumun birazını bölüyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kakao ilave edip tekrardan yoğuracağım pürüzsüz hale gelinceye kadar. Evet, kakaomu yedirene kadar yoğurdum. Hemen şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde olacak. Evet, şimdi kurabiyemizin şeklini verelim. Evet, hemen bir parça bu hamurumdan alıyorum. Bir parça da diğer hamurumdan alıyorum ceviz büyüklüğünde. Hemen böyle avucumun içinde birazcık büyütüyorum. Sonra masamın üzerine alıp büyüteceğim. Bu şekilde.
Evet, hemen bunu yan tarafa alıyorum. Diğer hamurumu da aynı şekil yapıp bitireceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi ikisini de yan yana getireceğim. Evet, ikisinin aynı boyda olması lazım. Evet, hemen sizin görmeniz için bu şekilde şeklini vereceğim kurabiyemin. Evet, bu ucunu üste doğru, diğer ucunu da aşağı doğru getirip kurabiyemizin şeklini bu şekilde vereceğiz. Evet, şimdi bu şekilde kurabiyemi topluyorum. Evet, hemen uç kısmını da yapıştıralım bu kenara. Evet, kurabiyemizin şekli bu şekilde olacak. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Evet, şimdi tekrardan ceviz büyüklüğünde parçalar bölüyorum. Önce avucumun içinde biraz büyütüyorum hamurumu. Sonra masamın üzerinde büyüteceğim. Evet, böyle ortadan kenara doğru hamurunuzu büyütürseniz her tarafı eşit oluyor. Hemen diğer hamurumu da avucumun içinde biraz büyütüyorum ve sonra masamın üzerine alıp büyütüyorum. Evet, şimdi ikisini de ucucuna getiriyorum. Evet, hemen böyle bu ucunu üste doğru, diğer ucunu da alta doğru bu şekilde yapıyoruz ve kurabiyemizin şeklini veriyoruz. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi son şeklini de veriyoruz kurabiyemizin. Hemen bu ucunu bu kenarına yapıştırıyoruz açılmaması için. Evet, hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Evet, hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Yine ceviz büyüklüğünde bir parça aldım. Avucumun içinde büyüttüm. Kalan aşamasını da masamın üzerinde büyütüyorum. Hemen yan tarafa alıyorum. Diğer hamurumdan da bir parça bölüyorum. Avucumun içinde yuvarlayıp sonra masamın üzerinde büyütüyorum.
Evet, şimdi hemen diğer hamurumu da getiriyorum. Şimdi yine bu ucunu üst tarafa, diğer ucunu da alt tarafa doğru yapıyorum ve kurabiyemin şeklini alması için. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi kurabiyemin son şeklini de veriyorum. Şimdi bütün kurabiye hamurumu sizlere gösterdiğim gibi bu şekilde yapıp bitireceğim, bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 180 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra kurabiyemi katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü neden derseniz fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirmede de değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, şekli güzel kurabiyelerim pişti. 10 dakikada dinlendi. Hemen böyle iç dokusuna da geçelim. Şöyle altına da göstereyim. Bu arada benim fırınım da 20 dakikada pişti. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, şöyle yakından da göstereyim. Bakar mısınız? Yani içi de göz göz bir kurabiye tarifi oldu. Asla hamursu olmayan, kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Kaydedin, her zaman yapmak isteyeceğiniz az malzemeli çok kolay bir kurabiye tarifi. Kesinlikle lezzetine, şekline, görüntüsüne hayran kalacağınız bir kurabiye tarifi. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Videomu sonlandırmadan önce sizlerden de küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Yine tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle ve sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Beni de çok mutlu edersiniz. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.